Selam. Bugün yine çok önemli işleriniz vardı, değil mi? Kitap okunacak, o kurs bitirilecek, spora gidilecek, belki o yan proje için bir iki kod yazılacaktı. Ama şu an ne yapıyorsunuz? Muhtemelen bu videoyu izliyorsunuz ve içten içe bir ses size fısıldıyor. Vaktini boşa harcıyorsun, kalk ve bir şeyler başar. Arkadaşlar, gerçekten soruyorum. Ciddi miyiz? Dinlenirken bile mesai yapıyormuş gibi stres çekmekten yorulmadık mı? Bugün modern dünyanın bizi içine hapsettiği o her an verimli olmalısın hapishanesinden, yani verimlilik tuzağından bahsedeceğiz. Eskiden zenginliğin sembolü boş vakit sahibi olmaktı. Efendi dediğin adam bahçesinde oturur, şarabını yudumlar ve ufka bakardı. Şimdi ise tam tersi. Birine "Naber" dediğinizde aldığınız cevap "çok yoğunum, başımı kaşıyacak vaktim yok" ise o kişi toplum gözünde başarılı kabul ediliyor. Meşguliyet modern dünyanın madalyası haline geldi. Eğer yorgun değilsen yeterince çalışmıyorsun demektir. Eğer hafta sonu sadece uzandıysan hayatı kaçırıyorsun demektir. Kendimizi birer insan olarak değil, sürekli çıktı veren birer makine olarak görmeye başladık. Peki bir makine bozulduğunda ne olur? Tamir edilir. Biz ise bozulduğumuzda, yani yorulduğumuzda tamir olmak yerine neden daha hızlı bozulmadım diye kendimizi dövüyoruz. Sosyal medyayı açıyorsun. Biri çıkmış, ben uyurken para kazanıyorum, sen neden hala uyuyorsun diyor. Öteki tarafta günde on sekiz saat çalışmayan benden tavsiye almasın diyen bir abi. Bu hustle, koşturma kültürü bize şunu öğretti. Dinlenmek bir ihtiyaç değil, hak edilmesi gereken bir ödüldür. Yani canın çıkana kadar çalışırsan, pazar günü öğlene kadar uyumaya izin alabilirsin. Ama o uykuda bile rüyanda Excel tabloları görüyorsan, tebrikler. Sistemin tam istediği insansın. İşin absürt yanı ne biliyor musunuz? Dinlenmeyi bile bir verimlilik aracı haline getirdik. Daha iyi çalışmak için dinlenmeliyim diyoruz. Hayır efendim. Sadece yorulduğun için, insan olduğun için, canın öyle istediği için dinlenmelisin. Bir ağaç meyve vermediği kış aylarında kendini suçlu hissediyor mu? Tüh, bu ay tek bir elma bile çıkarmadım, köklerim kurusun diyor mu? Demiyor. Ama biz diyoruz. Artık boş boş durmayı unuttuk. Eskiden otobüs beklerken sadece otobüs beklerdik. Şimdi telefonumuzda beş farklı uygulamada dünyayı kurtarmaya, on farklı makale okumaya çalışıyoruz. Beynimiz sürekli girdi, input bekliyor. Hiçbir şey yapmadığımızda beynimiz hata veriyor.
Çünkü o boşluk hissi bizi korkutuyor. O boşlukta ne var biliyor musunuz? Kendimiz varız, düşüncelerimiz var. Ve sistem bizim kendimizle baş başa kalıp "Ben ne yapıyorum ya, bu kadar koşturma ne için?" diye sormamızı hiç istemiyor. Çünkü sorgulayan insan verimsiz insandır. Sorgulayan insan pazar günü telefonunu kapatıp dört saat boyunca bir karıncanın yolunu izleyebilir. Ve bu kapitalizm için tam bir kabus. Peki ne yapacağız? Yarın işi gücü bırakıp dağ evine mi yerleşelim? Keşke. Ama gerçekçi olalım. Çözüm o suçluluk duygusunu kapının dışına koymakta. Bir dahaki sefere koltukta uzanırken içindeki o ses, "Kalk, bir şeyler yap" dediğinde ona şunu söyle: "Şu an tam olarak yapmam gereken şeyi yapıyorum. Hiçbir şey." Unutmayın, en büyük projeler, en parlak fikirler genellikle bir bilgisayar başında değil, bir ağacın altında boş boş otururken veya duşta sabunla oynarken gelir. Zihninizin de nadasa bırakılmaya ihtiyacı var. Kanala abone olmayı ve bu videoyu çok meşgul bir arkadaşınıza gönderip onu rahatsız etmeyi unutmayın. Bir sonraki garip gerçekte görüşmek üzere.